Evet. Peki şunlar neler? Mesela Lego'yla kamyonet var. Onların görevi ne peki? Hani ZONBİES oyunundaki görevleri ne?
Hangi zombi?
Evet.
Zombileri vuruyorsun.
Hmm.
Böyle ne kadar zombi ne kadar çiçek olduğuna bakıyorsun.
Evet.
Böyle. Çok güzel oyunları var.
Evet. Yani bu şekilde diyorsun. Hmm.
Daha başka ne desem?
Kaç tane zombi öldü?
1, 2, 3. Tamam, şimdi bunları açmış gibi yapacağım. Şu danteli de şuradan alayım.
Tamam. Evet, açmış gibi yapacağı için bir tane parça getirecek arkadaşlar. Şöyle.
Bu da dantel.
Evet, dantelimizi de böyle açma kutusu olarak, açma şekli olarak göstereceğiz.
Şimdi anne arkanı dön. Çünkü ben şey yapacağım ya.
Ama arkamı dönersem seni çekemem ki. Değil mi?
Ama herkesin görmesini istemiyorum. Sürpriz olacak ya.
Ama şimdilik böyle olsun, tamam mı?
Ya tamam.
Tabii. Şimdilik bu şekilde.
Bir dahaki videomuzda şey yaparız.
Hı, bir dahaki sefere olur o. Sen şimdi bunları böyle.
Sessiz sessiz diyecektim de geçen gün.
Evet. Sen şimdi bunları böyle açarak tekrar oyna. Hı.
Şimdi bunları açmış gibi yapacağız dantelle. Ben de birazcık yapıyorum.
Evet.
Şimdi açalım.
Açalım bakalım.
Ne çıkacak? Bu çıktı.
Aa, ne çıktı?
Bitki.
Bitki.
Oyundan bir bitki.
Bitkimizi diğer tarafa koyalım. Çıkmış olanları diğer tarafa koyalım böyle.
<coughs> Ne güzel bir yer seçtim ama çiçek için.
Evet, ama istersen biraz yakına koy. Hani masanın üstüne de koyabilirsin. Biraz yakınında dursun.
Ya burası da güzel ama.
Şöyle göstereyim o zaman. Evet. Göstermemiz birazcık zor olur diye dedim ama böyle bu şekilde. Bakalım buradan ne çıkacak. Evet. Böyle sürpriz yumurta açar gibi olduk değil mi?
Evet. Sürpriz yumurta açarmış gibi olduk. Ha, bir de ben bunların sürpriz şeyleri olduğunu bilmiyorum yumurtaları. Daha ilk kez gördüm.
Evet, ilk kez gördün ama bakalım eğer görürsek bir yerde.
Şimdi ne çıkacak?
Evet. Bakalım ne çıkacak?
Belki biliyor musun anne?
Bilmem. Çok heyecanlandım. Ne çıkacak?
Kendin gel artık.
Tamam.
Ne olacak tabii biliyorsun, zombi.
<laughs> Bir tane zombi çıktı, evet.
Ama bu da benim yaptıklarımdan tabii.
Bunu da böyle diğer tarafa koyuyoruz. Bitkinin yanına. Ama istersen düz koy anneciğim. Hani bitkinin yanına koyduk ya. Asker ters düştü. Onu düzleyelim annem.
Video bitince de şey yaparım. Bunları gösterelim.
Evet. Öyle. Bakalım bundan ne çıkacak?
Öyle
Sürpriz olarak bakalım.
Mahsucuktan güçlerini de yaptım.
Aa! Evet.
Bunun gücü böyle karpuz atmak. Zombilere hasar vermek. Bunu buraya koyalım.
Evet. Koyalım böyle, düzleyelim onları. Evet, bu şekilde.
Başka yumurtalarımız da var böyle mahsuzcuktan.
Evet, mahsuzcuktan öyle.
Şimdi bunu da açacağız.
Evet.
İçinden ne çıkacak?
Bakalım, ben merak ettim, çok heyecanlandım.
Ben de merak ettim aslında. Hemen açmak istiyorum.
Ah.
Zombi çıktı.
O zombi. Evet, zombimiz çıktı. Bir tane daha şöyle koyalım. Evet. Bakalım şimdi ne çıkacak başka. Bakalım. Merakla bekliyorum. Ne çıktı?
Ne çıktı? Ya oyunda bir de böyle elektrikçi var. Ben de onu yaptım. Böyle kendim mavi şey yapıp
Bu da elektrikçi oldu böyle buraya.
bunu da buraya koyalım.
Evet. Bakalım.
Şimdi öbür yumurtamıza geçelim.
Geçelim.
Bunun gücü neydi?
Onun gücü o şey değil mi? O zombi değil ama galiba, değil mi? Bakalım.
Ha,
Ne renk bu? Yeşil renk. Vuruyordu sanki, demin öyle demiştin.
bu böyle vuruyor zombilere.
Evet. Onun vurucu gücü var ama istersen sarmana gerek yok annem, gördük. Hani açık sözlüyüm biraz, değil mi?
Hadi hadi, diğerlerini bilmiyorlar.
<laughs> Tamam. Diğerlerini şöyle gizleyelim.
Diğerleri hep zombi zaten.
Evet.
Saklamamıza gerek yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, saklamamıza gerek yok.
Biliyorlar
Böyle gördüğünüz gibi. Oyun başlasın o zaman, hadi.
Daha öbürleri var.
Ama dediğimiz gibi açmamıza gerek kalmadı annem.
Hop. Hadi hadi, gerek kalmadı.
Hadi üçünü de bir koy o zaman, tamam. Üçünü bir koy hadi.
Tamam. Ama zaten üçünden de